Ben var ya, keçi, bir keçi hastalandı. Meşeye atın üzerine koydum onu, götürdüm. Durduğum sırtı. Rahmetli Fevzi abi gene orada. Dedi bak kes atın dedi, bu keçiden bir şey olmaz. Vurdum o sizin evin uğuna.
Ha.
Keçiyi yola attan indirmişim altına. Bekliyorum ulan ne yediğini ama iyi de bir keçi, palik keçi. Böyle keçinin yani ikinci sırada gelebilecek keçi. Ulan bunu kestim boğazını emoğlu. Bir de baktım karnı küküt atıyor. Doğurum zamanı yakın. Durdum karnını yanıma Fevzi abi dedi bana ne yedi dedim ya ulan bunun ola karnına canlı dedi. Dedi o şey dedi yardım. Karnını ola çıkardım, ofurdum ağzına 3-4 sefer. Durdu bağırma oğlum.
Allah Allah.
Canlandı oğlum. Götürdüm onu eve. Anamın da seyirinin seyiri vardı yeni doğurmuş. Takaydım seyirin memesine emmiye ama seyir götürdü abi.
<laughs> Bir olak mı vardı?
Kiraya bir. Ben de bir gün önce bir oğlak palek oğlak. Dedim ki bir keçinin de doğru yanımıza çakal olağını aldım. Bir gün önce. Bindim atı gece yap yok yere niye. Gittim bunu verdim o keçiye. 2 gün onun yanında durdu. Keçi aldığını.
Aldın mı?
Tabii. Öyle bir keçiyi satmışım bir ok almıştı. Öyle dedim uşağım bir şerefsiz dedim bu onun ufak bir uşak. Dedim mali satarım ha bu palet.
Sen ne zaman yaptın keçi işini? Abi son zamanlarda bir daha yaptın mı gene sen?
Yaptım değil mi oğlum ben? Bir yaz yaylaya çıkardım, ikinci yaz yaylaya çıkarken sattım mali de.
Öyle mi? Ha, benim bundan haberim yoktu ya.
Yüzün dağdan geldim bu şeyden de geldik. Kim vardı? Osman abi oraya mı? Yok. Zeki, Hüseyin abi rahmetli hanım düzüne çocuk. Keçi kesti oraya ekledik.
Ama tabii eskiden çobanlıklarla şimdiki çobanlıklar hoş aynı değil.
Ya buranın çobanlığı olan şimdi çobanlık.
Çok.
Bura keçi değil.
Şimdi keçi de değişmiş, çoban da değişmiş, her şey değişmiş.
Şimdi eskiden
Eskiden bu kadar hastalık var mıydı emmoğlu?
yok. Soğana kurdum hala. O tabii onun yeni eskiden yoktu.
Soğanak dediğin neydi?
Soğana kurduğu zaman keçi olak atardı.
Olak atar.
Tabii ya şimdi.
<coughs> Şimdi eskiden bu kadar hastalık da yoktu değil mi keçilerde?
Ya eskiden bazen 100 sefere tabak olurdu. Şimdi kalkacaksın yerlerden yürüyeceksin bakarsın mal serilmiş yere. Kalkamaz yerine.
O zaman ya attınız sizin hep bir iç parası kapı atardınız.
Marşal'ın Nizam kapı var.
Bir de nizam hepim nizam vardı.
Marşal'ın Nizam işte onlar atardı.
O başka hiç öyle aşı maşı hiçbir şey yok.
Yok yok yok. Hiç ben aşettim bilmem.
O zaman bu kadar hastalık hastalık da yoktu hayvan içerisine.
Yok yok. Yeni çıktı da bu yine mine veriyorsun bit iğnesi vuruyor istiyorsan bit olmaya biz mali yazın yayla ısıtıkla ilaçlardı.
Ya şimdi 23-24 tane aşı var emmoğlu. Hepsini yapayım desem var ya.
Yok yok ne aşısı ya.
Hap verirdik mesela zayıf mal sıçıldı mı hap atarsın ha ki içine yazbaşı kurt olur onun. Taze malı taze otu vuran kurt olur.
Taze vurduğu zaman şey.
Biz
Bu bir de keçinin ağızları yara olur ya, o ne diydiniz? Böyle tuz basardınız onlara ya.
tuzdan da su şey vurdu da
Şey derdiniz onu, yiyemezdi. Neydi o?
tikenden de yapardığını da şimdi.
Hep dikende değil de.
Soğanın bir şeyidir o da. Vurdu ağzına da.
Değişik ağızlarına.
Bazı memeye vurdu, bazı vurdu bu şeyleri ağzı oldu.
İlaç ne yapardınız o zaman?
Tuzdan böyle kanlatırdık onu, tuzu basardık ağzına, yıkardık Allah'ın samedi başladı.
İşte kanlatırdınız, o kan oraya geldikçe demek damarlar çalışırsa kendine.
O tuzu basardık o kana, önce bir kanlatırdık onu, iyilenirdi yani.
Ama şu andaki bu 30-40 sene önceki hayvancılıktan var ya, şu andaki hayvancılığın arasında dağlar kadar fark var. Niye var biliyor musun? Şimdi bir kere hayvanların çok çok daha verim versinler diye mi oluyor? Eski verimlerden çok çok daha ileride olsun diye. Hem ikizlik oranı olsun, süt oranı olsun veya et oranı olsun. Bunlarla alakalı sürekli seleksiyonlar yapıldı. Yani Avrupa'da da, Türkiye'de de yapmaya başladılar tabii bunu. Şimdi hayvanlar önceki verimlerinin neredeyse 1,5-2 katlarına çıktı verimler. Şimdi böyle olduğu zaman da hayvan vücudu tükeniyor malı. En ufak bir hastalıkta, en ufak bir ceyranda, en ufak bir şeyde.
Şunu yediriyorlar bak.
Suni çok tabii.
Doğal yemiyor şimdi. Bak bizim keçiler dağda karamış, kazma verir, zirme otu var.
Tabii daha da. Evet.
Bunu yerdi kışın, kara ormanın içine ayağınla eşi yerdi.
İşte
Şimdi sen bunu dışarı bırakamıyorsun, yağmura dışarı bırakamayız.
tabii yağmurda çıkarmayarak.
Bizimki ormana kar yağardı, 15 gün kimse yanına gelmezdi.
Kar yağdı çıkarma.
Keçi yiyeceğin varsa sıkıntı yok. Keçi zaten kendiliğinden yiyor.
Şimdi sizin o karın altına keçi doğururdu, ola emdimini peşine giderdi.
Emdi korkma da bir emersen sen bit, olay bitti.
Abi biz bu keçilerin oğlaktan hemen neredeyse var ya küfeze kucağı ya.
Yok yok yok.
O öyle nazik doğayla, o öyle zayıf doğayla yani.
Karın içine keçiler doğuruyordu hem oğlum.
Ha.
Emdiriyorduk onu. Olağı yanına alıyorduk zaten. Götürdük direkt ahıra. Bir emecek onu. Karın içine yaladık, kuruttu mu tamam bitti. Süt ağzına gitti mi sıkıntı yok. <coughs> O keçi karnın içine doğuruyor. Uşun sonra buluyor onu yani iki tane olak. Olaklar tutamayız. Olaklar tutamayız.
Oğlaklar tutamayız. Öyle şey yapmış ya.
Sen ahıra doğurduğun keçi değilsin, olak yerine kakamayız.
Şeyde de ama dediğim gibi şu anda yani hastalıklar da çok arttı. Anladın mı?
Ya
Yani viral hastalıklar da arttı, enfeksiyon hastalıkları da çok arttı.
o hastalık abi son zamanlar
Şimdi bundan dolayı var ya habire mesela basayrık olarak hastalandı, vur antibiyotik, hastalandı, vur vitamin, hastalandı, vur ağrı kesici, vur onu, vur bunu, vur baba vur.
yok yok öyle bir şey bizim dönemimizde yoktu. Son dönemlerde işte keçi olak atardı işte soğanak diyilen şey var, o vurur, memeye vurur. Sıkar kendini, olağa atar. Başka bir şey yok.
Sizin zaman o eskiden şeyler de yok yani.
Yok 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 yok.
Şimdi şeyler.
Eskiden öyle bir hastalık yok.
Bir zaman yanlış hatırlamıyorsam işte sen Çiçektemci mı, Sebettemci olar mı? İşte Tüccarla bir keçi kalmış, doğurmuş oraya yazbaşı buldu yani olaklarının böyle.
O kadar durdu yani. Hiç öyle çakal yabanı falan da bunu yakalamadılar.
Ya, yok bir 20 bir karamışlığın içine yazbaşı buldu yani olakları yani.
Şey yapmadı.
Yani onu belki de sepetinde
Ama o zaman şartlar da zordu da. Yani bir aylık ekmeği yerdiniz değil mi ormana? Ekmek getiren yok.
15 günün küflü ekmekleri sütü yoğurtu doğru yemişim.
<laughs> Doğru, doğru yemişsin yani.
Onu da bulamazdık yani atmazdık. Küflenmiş ekmekleri.
Yani imkan yok. Sigara yok.
Sigara
Sigara olsa yakma, çakmak yok. Kirpit var, ıslanmış, nemlenmiş.
3 sefer sigarayı sonduruya kaydım da bitmez.
Bitmesin diye bir sigara üç defa içseydin ya.
Bir de yazbaşı o oduncular gelirdi şeyden Urusfa'dan işte bu Muhittin olar, attı Muhittin olar beklerdik gelsin de belki bir dal sigara alır oradan diye.
<laughs> Ha. Şeyde hiç böyle sigara var da kirpit ıslanmış, nemlenmiş, yanmayı. Vur puf, vur puf. <laughs>
Oo ne kadar ne kadar. Bir sigaraya bir tek şüpü var. Yaktık bunu bir paket sigara içerik o bir sigaradan. Yok ki arkası yakmağı yok.
Tabii şey, yakma yok yani.
Yakmağı yok.
Yakma. <laughs>
Yani şimdiki sistem farklı.
Yani şimdi sistem farklı. Kolaylıklar da çok fazla.
Ya şimdiki çobanlara bakıyorum.
İmkanlar da çok fazla. Şimdi
Adam araba peşine
değil mi?
diyelim ki nereye yatağı kuracak? Araba gidiyor yatağı kuruyor, mal gidiyor akşam hemen çobanın yemeği çayı hazır. Şimdi biz gidiyoruz karanlıktan gece ateş yak, bir su olmuşsun. Bu da yemek ne de küflü minci, küflü peynir. Var ise Allah selameti başına yani başka.
<laughs> Başka yeter. Biz şimdi bu akşam ne yiyeceğiz?
Yok yok. Ya biz
Yani sarma yiyeceğiz, köftemiz var, salatamız var.
dün akşam kavurma yedik.
Donacak karma
Kavurma yedik biraz şey oldu ama yine neyse de kavurma yedik de.
Yani nihayetinde yani.
He.
Her türlü imkan var ya.
Paran olsa gidip bir malzeme alamazsın.
Şimdi şey de o dağdasın, paran olsa bile gidip alışveriş yapacak market yok.
Sistem yani gidip şu malı kim götürecek?
O dağlardan incel imkan yok.
Öyle bir şey yok. Kaldım küçük şehre para cebine bir balya para var.
En az 7-8 saatlik yol belki de değil mi?
Git, yol var. Git al da gel.
<laughs> Hadi bakayım.
He.
Keçiyi bırak al da gel bakayım. Gidip biraz gel.
Şimdi en kötüsü ararsın birisini arabala mal şey götürürse malzeme.
Tabii.
Şimdi öyle sistem ama.
Eskiden böyle bir imkan yoktu yani.
Ne götürüyor
Ama oğlum ben buraya çıkmayı istiyorum daha önceleri. Yani çok fazla gelmek istedim ama ya o yola mola iner şimdi var ya adam sıkıntı olur diye buraya çok çıkmak istemiyordum yani.
Evet. Şunu şimdi kendimize doğru çevirelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün amcamın oğlu Bekir Tüylüoğlu. Çok eski çoban. Bu bizim Rize Karadeniz'de Kaçkar Dağları'nda hayvancılık, çobancılık yapmış. Bu işin piri birisi. Tabii yeni sistem, modern sisteme biraz belki uzak kalmış son 15-20 yıldır ama çocukluğundan beri, yani 3-5 yaşından beri keçinin peşinde gezen dolaşan birisi.
Ben keçi doğurduğu zaman olağanın uzakta erkek mi dişi mi olduğunu anlardım. Yani yanına gitmeden.
Yani
Kafasını göreyim yeter ki. Öyle o kadar diyeyim sana yani. Yani öyle gideyim bakayım dişi mi yok.
Şimdi bugün biraz onun eski anılarını böyle biraz dinleyelim. Sizlerle de paylaşalım istedik. Hepinize iyi günler diliyoruz. Biz İstanbul, Beykoz Cumhuriyetköy, İshaklı Mahallesi arasında bir yerdeyiz. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
İsmini gördün mü? Peki.